Merhaba arkadaşlar. Şimdi patlıcan kebabı yapacağız. Burada bir kilo alacalı soymuş olduğum patlıcanlarım var. Burada bir kiloya yakın kuşbaşı etim var. iki yemek kaşığına yakın tereyağım, zeytinyağı ile karıştıracağım. bir yemek kaşığı domates salçam, bir tatlı kaşığı biber salçam. Burada da üç domates rendem var. üç tane çarliston biber doğrayacağım ve bir büyük soğan doğrayacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce bunları doğrayıp tuzlu suda bekleteceğim. Ondan sonra da kızartacağım. Etimizi de kızartmaya başlayalım. Şimdi doğramaya başlayalım. Birer santim aralıklarla doğrayalım. Doğradık ve içerisine bir yemek kaşığı tuz atıp suda bekleteceğiz biraz. Şimdi soğanı doğruyoruz. Doğrarken şu kısmını çok kesmezseniz doğrarken hiçbir şekilde soğan birbirinden dağılmaz. Şöyle yapalım. Şimdi bunları etle birlikte kızartacağız. Şimdi ocağımızı açtık ve yağımızı iki yemek kaşığına yakın tereyağını ve zeytinyağını ekliyoruz. Daha erimesini beklemeyelim. Şöyle soğanları içerisine atalım ve etimizi içerisine atalım. Birlikte güzelce suyunu salıp tekrar saldığı suyu biraz çekene kadar kavuralım. Şimdi etimiz kavrulmaya başladı. Yağımız da eriyor. Bu şekilde suyunu salmasını bekleyeceğim. Şöyle karıştırayım güzelce. Hı. Buraya da bir yemek bir <laughs> yemek kaşığına yakın tereyağı koydum. Salça sosumu yapacağım. Salçalarım da burada. Şöyle domates sosumu da yanıma alayım.
Bu kaşığım gerçekten çok güzel. Beğendim. Şöyle baya baya alıp çeviriyorsunuz. Kaşık formunda olduğu için çok beğendim açıkçası. Birkaç tane daha alabilirim rahatlıkla. Buraya zeytinyağımdan da döktüm. Küçük bir kaşık alalım. Şu kaşığımı alalım. Domates sosumu da döküyorum. Bunu kavurmaya başlayacağım. Arkadaşlar şu kaşığımdan da çok memnunum. Neden? Çünkü uzun. Hem eliniz yanmıyor hem de çok güzel, çok rahat karıştırma sağlıyorsunuz. Bunlar üç boylar, üç farklı renkte. Küçükleri de var bende ama büyükleri gerçekten çok kullanışlı. Şimdi onlar kavrulurken ben biberlerimi doğruyorum. Bunları da yemeğime ekleyeceğim. Kapalı bir şekilde birazcık kavuracağım. Şimdi kavruldu domates salçam. Ben bir litreye yakın kaynar su ekleyeceğim içerisine ve on dakika falan pişireceğim bunu. Evet arkadaşlar, pişmeye devam ediyor ve ben de ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, dediğim olay bu. Suyunu çekti, sadece yağı kaldı. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ağzını da kapatacağım. Kenarda dursun. Biz patlıcanlarımızı kızartmaya başlayalım. Patlıcanlarımı kuruladım. Birazcık suyunu bayağı süzdüm. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Patlıcanlarımız kızarırken ben etimize tuz atıyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben Maggi tuz kullanıyorum. Gerçekten lezzeti çok farklı. Bu arada karabiber de atıyorum bir çay kaşığı kadar. Çocuklar çok, pardon çocuklar değil. Sevgilimin çok karabiberle arası yok. Onu attım. Patlıcanları kızartıp içerisine koyacağım. Bu arada unutmayayım arkadaşlar, şöyle pul biber de atıyorum. Ee, çok az atıyorum yine. Çocukların yiyebileceği kadar.
Şöyle sadece tadımlık. Hayfen'e e, baharatlarını gerçekten kullanabilirsiniz. Çaylarını falan da kullanabilirsiniz. Ben çok beğeniyorum. İnanılmaz baharatları var. Ve iki yüz elli yıllık bir firma. Kesinlikle kullanın. Arkadaşlar hazır e, anlatırken şu güvenlik aparatından da bahsedeyim. Gerçekten e, büyük kurtarıcı. Gördüğünüz gibi kızartma yapıyorum ve kesinlikle e, düşme riski yok. Alüminyum tarzı olduğu için ısınmıyor. Kesinlikle böyle bir ürünü çocuklu eviniz varsa almalısınız. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle hafifçe bir karıştırıyorum. Çok patlıcanları ezmeden. Sonra üzerine sosu döküp pişirmeye bırakacağım. Şöyle bir karıştırayım önce. Bakalım ne kadar suyu var. Çok sulu olmaması gerekiyor çünkü. Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Suyunu da çekmiş. Bir yemeğin pişip pişmediğini anlamak için kokusu yeterlidir. Güzel kokmaya başladığında bir on dakika sonra yemek hazır demek.